Ateizm Derneği yüz yirmi iki, yüz yirmi sekizinci sayının şimdiki haberi ise çok üzücü bir haber. NARİN'İN hikayesi. Seküler yaşamın kaçınılmaz gerçeği. Gün geçmiyor ki toplumsal çürümenin trajik etkileri ülkemizdeki çocukları ve gençleri hayattan kopartmasın. Bunun en önemli son günlerdeki e, çok dikkatli çekilecek tarafı da Diyarbakır'daki sekiz yaşındaki Narin Güran. Önce kaybolması, ardından bir dere yatağında cansız bedeninin bulunması. Hepimize derin bir acı ve öfkeye neden oldu. Peki biz bu haberi neden gazetemize aldık? Süleyman?
Bunu aslında iki sebeple aldık. Birincisi tabii ki çok üzücü bir olay ve Türkiye'de çocuklar öldürülüyor. Tecavüze uğruyor. Her türlü emek sömürüsüne uğruyor vesaire. Bu sebeple. Diğeri işte seküler ahlakın olmadığı yerde ne olacağını görmemiz açısından çok önemli.
Din ve törelerin yoğun etkisi.
Evet. Ee, din, dindarlık kisvesi altında yaşanan iki yüzlü gördüğümüz bir olay bir. Muhafazakarlık kisvesi altında yaşanan iki yüzlü gördüğümüz olay. İki, ailelerin çürümüşlüğünü, o kutsal denen ailenin nasıl çürümüş olduğunu gösteren bir olay. Şöyle ki, o çocuğu kim öldürdüyse öldürmüş bilmiyoruz aslında, hala bilemiyoruz. Çünkü bütün köy yalan söylüyor. Sebebi belli. Çünkü o aile güçlü bir aile o köyde. Neredeyse ailenin tümü o köyde ve bir grubu zengin, bu hikayenin döndüğü taraf zengin, toprak sahibi olan taraf.
Hı hı.
Diğerleri de buna uymak istiyor. Yani çocuğu satmışlar. Çocuğun ölümünün bile açığa çıkmamak, açığa çıkartmamak için anneler toplanıyor. Dinleme cihazları manipüle ediliyor. Evde dinleme cihazı var ve onları da biliyorlar. Ve susma kararı ve ya da yalan nasıl söylenir tartışıyorlar. Bunlar anne.
Ya aile onuru adı altında e, bütün bu olayları gizlemeye çalışmak nasıl bir ahlaktır?
Ya bu korkunç bir şey. Ya ahlaka da geçtim. Hani bu nasıl insandır? Bu nasıl yaşayacak? Nasıl devamı? Hiçbir vicdan yok. Yani insanın hafsalası almıyor ama bir değil iki değil. Narin öne çıktı.
Ama o günlerde biliyorsun iki yaşındaki bir bebek Tekirdağ'da öldü.
Evet, evet.
Aha.
Öldü, öldürüldü.
Can çekişe çekişe birkaç hafta yaşadı ve öldü. Onu yapan çocuklar on dört yaşındaydı. O çocukcağızın üstü, o bebeğin üstünde kırka yakın diş izi vardı. kırk kere ayrıca ısırılmış bu çocuklar tarafından. O anne müptela. Ya bak geldik şimdi de sosyal devlete. Ya bu çocuk niye devletin korumasına alınamadı? Ondan sonrası bir arabesktir gidiyor. Yani Dilan davası Türkiye'nin ahlaksızlığının da bir göstergesi, biliyor musun? Türkiye'deki ahlaki çöküşün de bir göstergesi.
Yani neresinden tutarsan tut.
Televizyona çıkıyorlar.
Bir, bir facia.
Profesörmüş, gazetecisiymiş, oymuş, buymuş. Herkes Sherlock Holmes. Ya süren bir dava var, sen davayı karartıyorsun kardeşim her dediğin lafla üç kuruşluk reyting için. O öyle. Aile böyle. Köy öyle. Bundan nemalanmak isteyen ve e, üz- en duygulu ne yazarım diye sosyal medyada çırpınan diğerleri başka türlü böyle. Bunun çözümü gerçekten seküler ahlakta yatıyor. İnsan olduğumuz için belli kıstaslarımız olmalı ve sadece insan ve yurttaş olduğumuz için bu ahlakı uygulamalıyız. Bunu hukuka yansıtabilmeliyiz. Bunların hiçbirini yapamıyoruz. Tartışmamız gereken bu. Daha çok narinler ölecek. Tekirdağ'daki bebek gibi o kadar da sosyal medyada like alamayacağın konularda da susacaksın kardeşim. Öyle mi? Bu hayat böyle mi geçecek yani? İşte bu ülkenin geldiği ahlaki çöküş bu. Seküler ahlak diye altını kalın kalın çizmeye çalıştığımız mesele de bu. Olmadığında bu oluyor.
Tabii burada adaletin de eksik işlemesi çok önemli bir şey.
Tabii adalet olmaz ki. Sekülerlik olmazsa adalet olamaz ki.
Adalet de olmuyor.